Zuchex otuz ikinci Uluslararası Ev ve Mutfak Eşyaları Fuarı, her eve lazım olan Orca Hasan Bahçıvan Bey'leyiz. Evet, dinliyoruz sizden.
Hoş geldiniz. Biz e, İstanbul Çatalca'da e, elektrikli süpürge üretimi yapan bir firmayız. Yaklaşık iki yüz kişilik ekibimizle e, Türkiye hem Türkiye'de hem de yurt dışında hem ülkemizi hem de ürünlerimizi temsil ediyoruz. E, aşağı yukarı yaklaşık yirmi beş ülkeye ihracatımız var.
Evet.
E, en küçük dikey süpürgelerden büyük süpürgelere kadar bütün süpürge çeşitlerinden üretimimiz var. Ve Türkiye'nin bütün değerli markalarıyla iş ortaklığı yapıyoruz ve onlara üretim yapıyoruz. Ee, özellikle kalite ve makul fiyatlı ürünler üzerinde çalışıyoruz. Ve önümüzdeki dönemlerde teknolojiyi takip ederek üst teknolojili, e, dik şarjlı ve e, robot süpürgelerimizle e, müşterimizi de müşterimize sergileyeceğiz yakın zamanda inşallah. E, şu anda da otuz ikinci Zuchex fuarında e, ürünlerimizi tekrar müşterilerimizle buluşturduk. E, ve bundan da çok memnunuz. Fuarımız da çok yoğun geçiyor. E, hem mevcut müşterilerimizle hem de yeni tanıştığımız müşterilerle burada iş ortaklıklarımızı güçlendirerek devam ettiriyoruz. Hem Türkiye'de şu anda bizim e, özellikle e, önde gelen markalarıyla e, ciddi iş ortaklıklarımız var ve e, bütün çeşitli ürünlerimizden müşterilerimize sunuyoruz.
Evet, Türkiye'de ne durumdasınız?
Yani hem Türkiye'de hem e, yurt dışında e, kaliteli makul ürünlerimizi sunuyoruz müşterilerimize. Ve bu fuar ortamı da bize bütün müşterilerimizi bir arada tekrar görmek, yeni işleri geliştirmek veyahut da e, mevcut işlerimizle ilgili e, ilerleyebileceğimiz noktaları konuşma noktasında bize imkan sağlıyor.